Assur'dan herkese selamlar. Serdar Başkan ben. Yine süper bir ürün inceleme videosuyla karşınızdayız. Bu videoda bağ bahçe işlerinizde ve evde kullanabileceğiniz gerçekten çok güzel kullanışlı bir seti inceleyeceğiz. Bu setin içinde bir tane şarjlı testere var. Bir adet impact drill var. Şarjlı matkap var ve bir de dal budama makası var. Ayrıca iki bataryası ve hızlı şarj aleti de var. Dahası içinde bir sürü de aksesuar var. Şimdi hep beraber göreceğiz. Burada. Dada. Bakınız şöyle bir göstermek istiyorum size. Şarjlı testere, zincir testere. Bu dal budama makası. Bu da böyle ufak tefek durduğuna bakmayın. Acayip inanılmaz küçük kullanışlı bir matkap. İki tane bataryası var, şarj aleti var. Burada gördüğünüz gibi onlarca aksesuar var. Vidalama uçları var. Aletleri söküp takmak için gereken ufak tefek aksesuarlar, anahtarlar var. Delme uçları var. Metal delme uçları, ahşap delme uçları, böyle yaprak delme uçları var. Bir tane böyle esnek vidalama ucu var. Bunu da deneriz. Lokmalar var minik ve onlarca küçük vidalama bit ucu var. Bu matkabı daha önce kendi kanalımdaki bir videoda bayağı bir hor kullandım. Ben anlatırken bir yandan görelim. Bununla çivi çaktım. Bunu suya soktum, çalıştırdım. Hatta şurada küçük bir hasar var. Görebilirsiniz. Suda çalıştırdım, arkasıyla çivi çaktım ve hala çalışıyor. Şu an göstermek istiyorum hemen size. Bakın. Çalışacak mı sence? Bu gerçekten küçük boyutlarıyla tam bir, nasıl diyeyim, hem kompakt hem inanılmaz güçlü. Beni çok şaşırtan bir makine. Birazdan göreceğiz performansını. Şimdi burada bir bataryası daha var. Bataryalar bu şekilde görüyorsunuz. 18 volt. Az önce ölçtüm. 19 volttan daha fazla enerji verebiliyorlar. Şunu da bir göstermek istiyorum. Bunların performanslarını göreceğiz. Bunların hepsini bir çıkarayım şöyle. Sen de buraya gel. Oh. Bu da arkadaşlar gayet gördüğünüz gibi sağlam bir budama makası. Önce şuradayken, tezgahın başındayken şu matkapla ve buradaki uçlarla bir şeyler delelim, vidalayalım ve gerçekten gücüne siz de şahit olun. Başlamadan önce şu pili bir ölçelim mi? Ne kadar bir voltaj veriyor bir göstereyim. Şimdi şu pilin değerlerini göstermek istiyorum size. Nerede benim şeyim, ölçücüm? İşte hemen burada. Bak şimdi. Hemen propları şöyle şuralara yerleştirelim. Bu birincisi. Bu da şimdi şuraya ikincisi. Gördüğünüz gibi 20 volta yakın veriyor. Video boyunca denemeleri bu pille yapacağım. Kullandıktan sonra bir daha bakarız değerlere ne oluyor. Şu an 19.88 veriyor. Çıkaralım. Çıkaramadım. Evet. Yerine koyalım. Bunu buraya bir takalım. Burada bunun göstergesi de var arkadaşlar. Şöyle. Pil durumunu gözlemleyebiliyorsunuz buradan.
Çok uzattım. O yüzden hemen şöyle bir şey yapacağız. Bunu böyle buraya koyalım. Çantası da bu arada çok iyi. Bu arada 2 yıl garantili olduğunu söyleyeyim. İnternetten satın alabilirsiniz. Videonun açıklama kısmındaki linke tıklayıp daha ayrıntılı inceleyip oradan da satın alabilirsiniz. Ayrıca isterseniz PTT kargo ile de satın alabiliyorsunuz. Öylece hem kapıda inceleyip bakarsınız sağlam geliyor mu gelmiyor mu, kapıda da ödeme yapabiliyorsunuz. Ayrıca internetteki pazar yerlerinde de Assur'un cihazları satılıyor. Şimdi önce ne yapalım biliyor musun? Vida atalım. Burada böyle bir vida kovanı var. Evet, kaç milimmiş bakalım. Bunun şeyi 10 milim arkadaşlar. 0,8 milimetreden 10 milimetreye kadar bütün uçları takabiliyorsunuz buna. Şimdi bunun ucuna da bir tane ne takalım? Şuradan seçelim. PZ2 takalım. Bu uçlardan bol bol var içinde. Ağızları bozulduğunda yenilerini buradan alıp kullanabiliyorsunuz. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 set uç var içinde. Çok iyi. Evet, şimdi bir tahta çıkaracağım. Evet, tahta burada. Bu şekilde buraya koyalım. Şimdi şunları böyle bir dikine sallayayım mı? Bak. Burada normal bunlar beşlik vidalar. Fena gitti. <laughs> Tamam, bunu aldık. Bir tane daha atıyorum. Bu fırçasız motorlu ve darbeli özelliği de var. Betona da gireriz birazdan. Burada bakayım, beton delme ucu yok sette ama bende var. Bununla betonda delebiliyorsunuz. Bakacağız, göreceğiz darbelemesine. Şimdi biraz daha büyük bir vida atalım. Burada böyle azman bir vida var. Bu da yaklaşık 5'lik bir vida ama büyük bir vida. Şunu şuraya yerine koyalım. Bunu buraya takalım. Bu 3 numara uç istiyor. Hemen döndürelim bakalım neler yapacak. Darbeyi almışım ya. Niye darbeyi aldım ki? Hiç zorlanmadı. Küçük olduğuna aldanmayın. Gerçekten inanılmaz kuvvetli bir alet. Daha uzun bir tane atacağım. Bakalım. Bunu atabilirim gibi geliyor bana. Aynen. Sallıyorum. <laughs> Hiç fena değil arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz bir gücü var. Şöyle o zaman biraz daha büyük bir şeyle deleyim ben bunu. Burada mesela 20'lik delme ucu var. Yaprak uç. Şunu yerine koyalım. Bu arada taşıma çantasını ben çok beğendim. Her şeyi yerli yerine koyabiliyorsunuz. Evet. Hazırsak deliyorum. Şöyle deleceğim bunu.
Her matkapla bunu yapabilirsiniz ama koku yok, bir şey yok. Koku yok. Niye yok bu arada? Fırçasız motorlu olduğu için içeride öyle çok fazla yanacak, ısındığında bozulacak bir şey olmadığı için koku yok. Bir de o zaman bir ufak beton deleyim bununla. Şunu şuraya alalım. Bunu da betona alalım. 8'lik uç var arkadaşlar içinde. 8 yani zaten daha fazlası hilti ister. Bu kaldırım taşları, parke. Bunları delmek ne kadar zor ya. Ah, deldim işte abi. Ya bence gayet iyi abi. Daha ne olsun ya. Ufacık bir matkaptan fazlasıyla performans alabiliyorsunuz. Çok iyi. O zaman biraz dinleneyim, şunları da test edelim. Çok acayip. <laughs> Evet, şimdi de testerenin performansını göreceğiz. Burada emniyet tetiği var. Buna basıyorsunuz. Ondan sonra basıyorsunuz. Oradan basamıyorsunuz zaten. Evet, keselim bakalım. Şu kalınlıkta bir odun var. Bakalım ne yapacak. Şu aletlerin performansı beni her seferinde hayrete düşürüyor tekrar tekrar. Çok inanılmaz. Gördünüz, kalın, ince fark etmiyor. Haldır olur her şeyi kesiyor. Bu da keza aynı şekilde. Kuru incir dallarına giriştim bununla. Bayağı pıs pıs her şeyi kestik. Matkabı zaten görmüştük. Şimdi şu pile ne olmuş bir ona bakmak istiyorum. Şu değeri bir daha bir ölçelim. Şunu şöyle koyalım. Şu an bunu gösteriyor. Bunu da buraya takalım. Evet. 19.39 gösteriyor. Hala 18'in üstünde. Evet, bu videoda sizlerle beraber Assur'un bu üçlü setini test ettik. Bana sorarsanız gayet iyi performans verdiler. Özellikle şu matkap görünüşün aksine inanılmaz kuvvetli. Budama makaslarını zaten daha önceki videolarda da göstermiştim Assur'un. Düştü kapak. Bununla da pek çok kesim yaptık ve tıkır tıkır çalıştı. Bu zaten çok iyi. Bataryaların performansından memnun kaldığımızı söyleyebilirim. Beraber ölçtük, sizlerle beraber gördük. İnanılmaz çeşitlilikte bir uç setiyle beraber geliyor. Her türlü ucunuz var. Yani bütün işlerinizi görecek uçlar burada mevcut. Çanta çok iyi, kompakt, sağlam. Her şeyi tık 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 yerine koyup Biliyorsunuz. Assur'un bütün ürünlerinin 2 yıl garantili olduğunu tekrar söylemek istiyorum. Herhangi bir sıkıntıyla karşılaştığınızda yetkili servisler sizlere yardımcı oluyorlar. Bunu internet sitesinden, Assur'un internet sitesinden satın alabilirsiniz. Videonun açıklama kısmında o link var. Dilerseniz pazar yerlerinde de bulabiliyorsunuz. Trendyol'da da mesela Assur'un ürünleri satıyor. Ayrıca PTT Kargo ile kapıda kontrol edip kapıda da ödeme yöntemiyle de satın alabiliyorsunuz bu seti. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Assur'u diğer sosyal medya mecralarından da mutlaka takip edin. YouTube kanalına abone değilseniz, yani bu kanala abone değilseniz mutlaka abone de olun. Yorumlarınızı videonun açıklama kısmında her zaman görmek isteriz arkadaşlar. Ürünlerle ilgili değerlendirmeleriniz olur, sorularınız olur. ASSUR yetkilileri yorumlarınızı tek tek okuyup cevaplıyor. Sizlere dönüşte yapıyor. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Başka ASSUR videolarında da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.